Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Şu anda aşhanedeyiz. Soğanlı İkizler Kur'an kursumuzun, yani sizlerin talebelerimize yemek gönderdiği, iftarlıklar gönderdiği aşhanemizdeyiz. Hep beraber girelim bakalım ki bugün iftarda ne varmış. Aşhane sorumlumuza soralım, buyurun.
Hoş geldiniz hocam.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız hocam?
Evet, e, bugün menümüzde ne var? Talebelerimize ne hazırladık? Bir görmek istiyoruz. Buyurun.
İnşallah. Hocam bugün kadayıfımız var. İnşallah. Ee, tatlı olarak.
Evet, maşallah. Ee, Mustafa abicim kolay gelsin.
Allah razı olsun hocam, hoş geldiniz.
Harika görünüyorlar. Akşam yeriz inşallah.
Bugün mercimek çorbamız var çorba olarak.
Başka? Mercim, mercimek çorbamız var. Kolay gelsin ustacığım.
Hocam.
Oy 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 maşallah, bereketli olsun. Bir de
Allah razı olsun. Bugün de ızgara köftemiz var inşallah.
ızgara köftemiz var.
Evet.
Kolay gelsin ustacığım.
Aynı zamanda pirinç pilavımız var pilav olarak da.
Pirinç pilavımız var. Evet kıymetli kardeşlerimiz, Allah'ım hepinizden razı olsun. Ee, buradaki ustalarımızla beraber sizin sizlerin göndermiş olduğunuz yardımlarla bu kardeşlerimize, talebelerimize harika sofralar kurmaya çalışıyoruz. Rabbim Teala Hazretleri hangi hayır notlarınız varsa ihsan eylesin. Talebelerimiz, hocalarımız, hoca hanımlar hepsi sizlere çok dualar ediyorlar. Haberiniz olsun. Biz de bu ustalarımıza çok teşekkür ediyoruz ki harika yemekler yapmışlar. Gayet de güzel görünüyor ama benim